Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine Piranha'nın 9917 akıllı bilekliğin incelemesini yapacağım. Ufak bir kutu içeriğinden ve kurulumundan, hangi özellikleri var onlardan bahsedeceğim. Aslında buna bileklik denmiş ama bu biraz saat tarzına kaçıyor. Bileklik denilince benim aklıma bu geliyor ve bileklik kategorisinde bence şu görüntü benim daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki burada zevkler ve renkler tartışılmaz. Sizler belki bu tarzı daha çok seveceksiniz. Bunda çünkü dediğim gibi bir saat algısı, saat havası var. Bileklik yazılması, burada kategorize edilmesi bana biraz tuhaf geldi. Ama tabii ki kolda görüntüsü gayet hoş. Kutu içerisine bir bakacağız arkadaşlar. Birkaç özelliklerine bakacağız ve daha sonra saati yorumlayıp videomuza son vereceğiz arkadaşlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, saatimiz burada. 2 gün yoğun bir şekilde saati kullandım. A101 üzerinden 59.90 TL'ye aldım ya da 60 lira falan, işte o civarlarda bir tutar aldım arkadaşlar. 60 liraya göre bizlere ne gibi özellikler sunuyor? Hemen arka tarafında yazıyor aslında bütün bu özellikleri. Çünkü hatırlarsanız bir önceki videoda da yine bunun biraderini almıştık. 9918, bu da 9917. Bununla aynı özellikleri barındırıyor arkadaşlar. Öncelikle onu size belirteyim. Bu biraz daha böyle Apple Watch'umsu saat tarzı bir akıllı bileklik olmuş. Hemen burada bizlere sunduğu özellikler de yazıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kalp ritim, kan basıncı, uyku izleme, adım sayar, renkli ekran. Bu sefer bunun ekranı biraz daha büyük. Yine bildirimleri, telefondaki tüm bildirimleri saate, akıllı bilekliğimize aktarıyor arkadaşlar. Titreşimi mevcut, bir de suya dayanıklılığı da yer alıyor. Ancak içerisindeki kullanma kılavuzunda arkadaşlar suyla, yani herhangi bir havuza vesaireye girmeyin, saatle yüzmeyin ibaresi yer alıyor. Bunu da size belirteyim arkadaşlar. Daha önce açtım ama size de şöyle ufak bir göstereyim. Kutu içerisinde neler var. Saat aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar. Üzerinde bir jelatini mevcut. Şöyle bunu kaldırıyorsunuz komple. Bu saatin kendisi de, bunu çıkartıyorsunuz. Şöyle. Bunun altında da yine kordonu mevcut arkadaşlar.
Daha sonra da kullanım kılavuzu ve garanti belgesi mevcut. Şöyle hemen kutuyu atayım. Bir de soracak olursanız abi bunun şarj kablosu nerede, nereden şarj oluyor diyecek olursanız kablo yok arkadaşlar. Saatin şu kısmından oluyor. Bunu da USB çıkışlı bir adaptöre bağlıyorsunuz. Prize takıyorsunuz. Tak, bitti. Şarj işlemi başlamış oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun başında bunu sizlere belirteyim. Şimdi bunu bırakalım. Şu kutuları bir alalım kenara abi. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki bu cihazı kullanabilmemiz için fitpro uygulamasını telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. fitpro ile eşleştirdikten sonra arkadaşlar bu saati kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. fitpro uygulamamızı buluyoruz, mağazadan indiriyoruz. İndirdikten sonra hemen size kısaca eşleşmeyi göstereyim. Bir önceki 9918 bileklikte göstermiştim ama o videoyu izlemeyenler varsa hemen buradan ben sizler için pratik bir şekilde göstereyim arkadaşlar, nasıl bağlıyoruz, ediyoruz vesaire vesaire. Öncelikle fitpro insin. Zaten indirildi. Şöyle saatimizi önce bir bağlayalım arkadaşlar. Öncelikle bakın şöyle takıyorsunuz. Zaten diğer türlü takmaya çalıştığınızda biraz da narin davranın. Zaten 60 liralık bir canı var. Onu da saati elinizde patlatmayın. Şöyle takarsanız arkadaşlar, kafa karışıklığı oluyor bazen. Görüyorsunuz şöyle tam birbirine geçmiyor. Bu şekilde takmayın. Diğer türlü taktığınızda direkt işlem tamamlanıyor. Bakın görüyorsunuz. Tam geçmiyor birbirine. Hemen şöyle saatimizi de bağladık. Daha sonra Fit Pro'muzu indirdik. Hemen şuradan bir telefonumuzun tuş kilidini de açalım. Evet. Bu arada cihazımızın Bluetooth'unu da açalım arkadaşlar. OK diyelim. Uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. Kapat diyelim. Sağlık uygulaması verilere şimdilik erişmesin. Şöyle bir tekrar açalım. Tamam, hadi aç, kategorilere izin ver diyelim. OK. Bluetooth'u açtık arkadaşlar. Bluetooth açık bir şekilde kalsın. Daha sonra fitpro uygulamamıza geliyoruz arkadaşlar. Hemen şu altta Türkçesi çok dandik ama kurmak yazıyor. Kurmağa basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şuradan daha fazla ekipman vesaire vesaire diyor. Bakın bu 9918 olanı, bu da LH719 bizim bu saatimiz, bilginiz olsun. Şu an hop yüklendi gördüğünüz gibi, eşle diyelim. Şu an eşledik. Buradan yine Bilekliği kolunuza kaldırdığınızda ekran şöyle yansın mı, açılsın mı gibi. Tabii ki çok kararlı çalışmıyor ama bilginiz olsun yine de. Bildirimleri de görüntüleyelim. Daha sonra cihaz kaybolduğu vakit mesela buna bastığınızda cihazınızın nerede olduğunu şöyle bir de titreşimi var. Ama bunun titreşimi bir tık dandik geldi bana, bilginiz olsun. Buradan da uygulama itme dediği kısımdan da telefondaki bildirimleri kolunuza aktarmış oluyorsunuz. Aramaları saate bildirim olarak yansıtsın mı? SMS, WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook. Bunlar açık kalsın. OK dedik. Tamam. Buradan yine kaç adım attınız, kalp ritim ölçme, sağlık vesaire vesaire bütün bilgiler mevcut. Yine fotoğraf olarak da fotoğraf çekim işlemini buradan siz de yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kendisi direkt çekiyor. Yine buradan bastığınızda yine gördüğünüz gibi geriye sayıp çekiyor. Galerinize kayıt işlemini tamamlıyor arkadaşlar. Şöyle bir kurulumu yaptıktan sonra isterseniz arayüzümüzü bir gezelim. Arayüzde 9918 kadar bir zenginlik yok gibi geldi bana. Şöyle göstereyim size. Adım sayar. Yine burada kandaki oksijen oranı, kalp ritmi. Akabinde yine spor modları var. Basılı tutuyorsunuz. Uzun basılı tutuyor. Yürüyüş. Diğer antrenman modları var. Buradan yine mesajlarınızı okuyabiliyorsunuz. Biz daha yeni eşleştirdiğimiz için herhangi bir mesaj gelmedi. Buradan daha'ya tıkladığımızda burada da yine bir QR kodumuz, reset tuşumuz, MAC adresi mevcut. Ve buradan da yine kamera modumuzu aktif ediyoruz, telefondaki fotoğrafları çekebilmesi adına. Daha sonra bu da kaybolduğunda hani telefon nerede veya işte diğer cihaz nerede gibi bir özellik bize getiriyor ama daha sonra tekrar en sona gelelim. Evet, daha da herhangi bir arayüzü mevcut değil. Ben şu temayı değiştiremedim. 99.18'de değişmiyordu. Sanırım 99.17'de bu arayüz değişmiyor arkadaşlar. Kurcaladım ettim, daha da girdim. Burada tema ile alakalı herhangi bir arayüz mevcut değil. Hemen şurada da yine Arkada sensörümüz mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok kalın bir bileğim yok benim arkadaşlar. Ama kolda duruş hissiyatı gayet güzel. Dilerseniz arkadaşlar saat bu şekildeydi. Ufak bir yorum yapalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Saatimizi kısa bir değerlendirecek olursak bu arkada yazan tüm özellikleri içerisinde barındırıyor. Onda okey. Ama tabii ki stabilite anlamında tam net değerleri bize vermiyor. Gece ne kadar bir uyku uyudun, derin uyku vesaireyi gösterme aşamasında saçmalıyor arkadaşlar. Uzun bir müddet hareketsiz kalırsanız mesela uzandığınız yerde o sizi uyumuş olarak algılıyor vesaire. Sonra işte 12 saat 13 saat uyuduğunuzu varsayıyor veya sabit bir yerde oturduğunuz vakit uzun zaman şöyle 1-2 saat hareketsiz kaldığınızda, bir kitap okuma esnasına girdiğinizde sizi uyuyor olarak algılayabiliyor. Yine burada sonuçlar tutarsızlık gösteriyor arkadaşlar. Ama 9918'e göre bir tık daha stabil çalışıyor. Daha doğru sonuçlar elde ettiğini söyleyebilirim. Pili de 9918'e göre yine bir tık daha ileride. Şu an 2 gündür kolumda 3 tane bar gösteriyor. Şu an biri gitti, ikisi hala devam ediyor. 2 gündür de yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Zaten görüntüsü de daha büyük olduğundan büyük ihtimalle içerisindeki batarya da diğerine göre bir tık daha büyük. Daha uzun bir pil ömrü bizlere sağlıyor. Çok güneşin altında ekran parlaklığı yetersiz. Onu size söyleyeyim. Zaten 60 liralık bir cihaz. Çok fazla da bir ekran parlaklığı beklemeyin. Yani gölge alanlarda bile çok net göremiyorsunuz. Böyle yarı ışık, yarı gölge gibi alanlarda pek net göremeyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun ama kesinlikle fiyatına göre oldukça başarılı bir cihaz. En azından kaç adım attınız, ne kadarlık bir uyku çektiniz. Bunun yanında kan basıncı ölçme vesaire çalışmıyor. Tamamen tutarsız, bilginiz olsun. Hani onlara bakarak da kendinizi benim işte kan basıncım şöyle, adımım böyle, işte kalp atım ritmim bu şekilde gibi net olarak değerlendirmeyin. Ortalama olarak, tahmini olarak size fikir sunabilmesi adına yine güzel sonuçlar çıkartabildiğini söyleyebilirim. Ama tabii ki tutarsızlıklar da mevcut. Bu da fiyatının vermiş olduğu düşüklüğe göre yine iyi sayılabilecek bir durumda. Yine bildirimleri alma konusunda gayet başarılı arkadaşlar. Instagram'dan, WhatsApp'tan, telefonunuz çaldığınızda, herhangi bir SMS geldiğinizde tüm bildirimleri çok rahat bir şekilde kolunuzdaki bileklikte hissediyorsunuz. O bildirimleri aynen alıyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onun kurulumunu da size az önce göstermiştim. Yine oradaki ayarları kendinize göre düzenleyerek istediğiniz uygulamanın bildirimlerini bileklik üzerinde alabiliyorsunuz. Titreşimi yalnız yetersiz geldi arkadaşlar. 9918'in titreşimi daha kuvvetliydi. Bunun titreşimi biraz daha geride ama tabii ki kolda hissedilir derecede mi? Tabii ki de hissedilebilir. Her türlü aldığınız bildirimi kolda hissedebiliyorsunuz. Batarya süresini güncelleyeceğim size. Şu an 2 gün kadar oldu kullanım sürem. 2 gün Veya işte ne kadar gidecekse 3 gün 4 gün tam olarak bize nasıl bir kullanım sundu bunu sizlere söyleyeceğim. Bu arada tamamen Bluetooth'la eşleşmiş bir halde kullanmaya devam ediyoruz. Tüm bildirim ekranlarımız açık, titreşim modumuz açık. Bakalım ne kadar bir batarya ömrü bizlere sağlayacak. Birkaç gün sonra açıklamalar ve yorumlar kısmına editlerim, düzenlerim, oradan da yine takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.